Evet. Şu anda künar çamı ekiyoruz. Tüplü fidanlarımızı aldık. Yeri açtık. Yumuşattık. Bu künar çamı uzun yıllar, belki bizim ömrümüz bunları görmeyecek. Ama çocuklar için, geleceğimiz için, çevre için çok güzel olacak. Bu şekilde tüpün naylonundan çıkarıyoruz. Yumuşak toprağı etrafını çevreliyoruz. Yumuşak toprak kök atması daha kolay olacağı için bu şekilde yapıyoruz. Sonra etrafını düzenliyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Künar çamı doğayı güzelleştiren, çevreyi güzelleştiren, hem de çok verim olduğunda çok ekonomik katkısı olan bir ağaç. Ekonomik katkısı dediğimiz şu anda Aydın ekonomisinde yeri olan bir ağaç bu. Onun için bütün bahçenin kenarına bundan ekmeye karar verdik. Hemen ekiyoruz. Bu şekilde etrafını yaptıktan sonra kenarlarını su tutsun diye şöyle yapıyorum. Su tutup en azından tutan suları bırakmaz. Çama da faydası olur bu. Bu şekilde.
Çok açma oğlum. Küçük küçük aç.
Kapat istersen.
Kapatayım. Heh. Yavaş.